Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte OSM'ye yeni başlayanlar için taktikler vereceğiz. Evet arkadaşlar, yeni bir lige başlayacağım. Ben OSM'de. Çünkü iki tane kendi hesabım var. Ben sallıyorum Leicester City. Burada isminiz varsa isminizi yazın. Ben Efe Uyanık 90 kullanıyorum. Evet arkadaşlar, 2 gün 6 saat 30 dakika ve 30 saniye sonra maçımız varmış. Evet arkadaşlar, yeni başlayanlar için şöyle bir kadro kuralım. Kaleci Schmeichel, sağ bek Castagne, Çağlar Söyüncü stoper, ikili Westergaard, sol bek Bernard, Dos, Endi, ikili Oz, Tiemelius ve Pride. Dur bir dakika, ofansif orta sahada Maddison var. Dur bir dakika, sağ açık, sol açık. Yokmuş, böyle kullanayım o zaman. Ofansif orta sahada Maddison, Santrafor Vardy ve İlhan Canco. Evet arkadaşlar, taktiklere giriyoruz. Evet arkadaşlar, dizilişe göre taktik 4-4-2-B de şunları yapmanız lazım. Paslı oyun, sadece hücum, pozisyonu koy, geride kal. Adam arkadaşı offside tuzağı. Dengeli 55 yapıyoruz. Evet, baskıyı. Stil 60, tempo 55. Evet, buradaki işimiz bitti. Şöyle aşağı çekeyim. Evet arkadaşlar, oyuncu rollerinden kaptanı seç. En yaşlıyı seçiyoruz arkadaşlar burada. Schmeichel. Penaltılar vardı. Serbest vuruş. Endiri. Çağlar Söyüncü. Sallıyorum şu an zaten. Ne sileceğim hesabı yani. Sonra yedeklere geliyoruz. Forvet'e şu ikiliyi koyalım. Orta sahaya da kanatımız yok ama koyacağız artık. Kafamıza göre koyduğumuz için.
Evet, şimdi kadro ile işimiz bitti. Şimdi ne var? Boş antrenman. Evet arkadaşlar, boş antrenman yedekleri yapmamız lazım. Ama sizin böyle 2 gün, 3 gün, 4 günlük bir maç süreniz varsa mesela Vardy'yi yapın. İşte ilk 11'de oynayacakları oyuncuları koyun. Öyle daha iyi olur. Ben kafama göre koyduğum için. Şimdi kadroyu genişlet. Şimdi para kasma vakti arkadaşlar. Evans transfer listesi onayla. En yüksek değerle satacağız ki oyuncu alabilirsiniz. En fazla 4 tane oyun, bir tane etkinlik getiriyorsa 6 tane yapabiliyorsunuz. Sonuna geldik herhalde. Evet, sonuna geldik. Dostluk maçları oynayıp ücretsiz boss coin genişletme ekstra para yapıyor. O yüzden bunu 3 yapın. Antrenmanı 3 yapın. Sahayı 2 yapın. Kapasitesi de ya da hepsini maxlayın. Fark etmiyor da. Sonra sponsorlar var. Sponsorları yapayım çünkü reklam çıkıyor. Evet arkadaşlar, yaptık. Sponsorlar anlaşması için böyle 2, 1, 3, 4 oluyor ama 4 oluyor mu da hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar, OSM'ye başlayanlar için ilk taktikler yaptık. Şimdi bilgi analizi de yapalım. Rakip Brighton Hove Albion. Sıralamada kaçıncıyız ha? Kaçız ne? 11. Formda olan futbolcular. Mesela Neymar var ama alamayız şu an. 6 milyon 300 binimiz var. Yani Courtois varmış, çok iyi. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.